Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Ramazan ayındayız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu akşam iftarda klasik bir yemek yapacağız. Kuru fasulye yapacağız. Ezogelin çorbası, etli kuru fasulye, pilav, yoğurt vereceğiz. Klasik bir yemek vereceğiz bu akşam iftarda. Tarif olarak da kuru fasulyenin tarifini vereceğim. Bayağı bir YouTube'dan da mesajlar aldım, Instagram'dan da mesajlar aldım ama sadece kuru fasulyenin tarifini vereceğim. Bir de e, iftarda e, sunumunu vereceğim. Ete ihtiyacımız olacak. Tereyağı, salça, ayçiçek yağı, sarımsak, isot, tuz, soğan, kırmızı biber, yeşil biber. Şimdi arkadaşlar ben e, ölçü olarak miktar vermiyorum. Mesela biberi koymayabilirsiniz veya az koyabilirsiniz. Örnek vereyim, tereyağı koymayabilirsiniz, sarımsak koymayabilirsiniz. Ben bunları e, hepsini koyacağım ve mükemmel bir kuru fasulye elde etmiş olacağız. Yani ölçüleri göz kararı, siz evde kişi e, sayısına göre miktarı artırabilirsiniz. Ben şimdi ilk olarak bütün malzemelerimizi doğrayacağım. Doğradıktan sonra e, kavurma aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben ilk olarak kuru fasulyemizi biraz haşlıyorum. Yani e, çok az bir çatlaklık olduğu anda ocaktan alacağım arkadaşlar. Bakın. İlk olarak biberlerimizden başlıyoruz. Sarı biber de kullanabiliriz ama benim elimde sarı biber olmadığı için sarı biber kullanmıyorum. Çok fazla da e, biberlerimizi büyük doğramıyoruz. Şöyle biberlerimizi tabağımıza alıyoruz. Yeşil biberlerimizi. Benim biberler acı olduğu için ben içindeki çivitlerini aldım ama e, siz tatlı yeşil biber bulabiliyorsanız daha lezzetli olur. Şimdi biberlerimiz hazır. Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz. Sıra sarımsaklarımızı, sarımsaklarımızı ben e, dövme yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük ince parçalara böleceğim ki yani fasulyede hafif belli olması için. Şimdi sıra geldi etimizi doğramaya. Eti ben küçük kuşbaşı halinde e, doğrayacağım. Şimdi son olarak etimizi kullanacağız. Normalde bu et e, fazla ama Ramazan ayı olduğu için, iftar olduğu için ben biraz eti fazla kullanacağım. Ama etimizi e, çok fazla e, Kalın doğramıyoruz. Kuru fasulyenin e, büyüklüğü kadar doğruyoruz ki daha rahat pişsin. Bakın bu şekilde doğruyoruz. Çok fazla iri doğramaya gerek yok. Etimizi de doğradık. Her şeyimiz hazır. Ocağın başına geçeceğiz ve iftar için kuru fasulyemizin hazırlama aşamasına geçeceğiz. Evet sevgili dostlarım, görmüş olduğunuz gibi malzemelerimizi hazırladık. Hangi yemek olursa olsun malzemelerimizi önceden hazırlarsak yemeğimizi daha lezzetli yaparız. Nasıl lezzetli yaparız? İşte biberimizi doğramadık, soğanımızı doğramadık, sarımsağımızı hazırlamadık, salçamızı dolaptan çıkarmadık. Eyvah, etimiz e, yanmaya başladı, soğanı doğrayacağım. Bu sefer panik olacak. Panik olduğu zaman o yemek lezzetli olmaz. Ama her şeyimiz hazır olduğu zaman yemeğimizi rahat rahat yapabiliriz. Şimdi ocağımızı yaktık, tenceremizi koyuyoruz. Ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Şöyle tereyağımızı ve etimizi ilave ediyoruz. Etimizi biraz kavuracağız. Kavurma aşaması bitmeye yakın e, sarımsağını soğanını atacağız. Etimizi kavururken e, çok yüksek ateşte kavurmuyoruz. Kısık ateşte kavuruyoruz ki etimiz yanmasın. Etimiz kavurma aşamasına geldi. Çıtır çıtır ediyor. Ne yapıyoruz? Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Bir de sarımsak. Dedim ocağın altı kısık. Yaklaşık iki dakika kavurdum e, soğanı, biberi. E, yaklaşık iki dakika kavurdum. Ben e, salçayı fazla kullanıyorum. Kuru fasulye salçayı seven bir yemektir. Siz evde iki kaşık koyabilirsiniz. Ama ben fazla koymak zorundayım. Zaten kişi başı da kişi sayısı fazla olduğu için gemide. Salçayı ne kadar kısık ateşte kavurursak kuru fasulyemiz o kadar lezzetli olur.
Salçayı bayağı yakmamız gerekiyor ki lezzetli olması için. Yani salçayı koyup soğanı otuz kırk saniye soğanla salçayı kavuralım, suyunu koyalım, e, fasulyesini koyalım, kaynatalım, öyle bir şey yok arkadaşlar. Emek istiyor. Emeğinizi verin, karşılığını alırsınız. Tabi burada e, kuru fasulyenin de e, kaliteli olması gerekiyor. Haşladığımız e, kuru fasulyemizi süzeceğiz. Ve e, hazırladığımız sosumuza fasulyemizi ilave edeceğiz. Suyunu, tuzunu şimdi ilave edeceğiz. Su ayarlamasını ilk başta e, fasulyeyi koymadan yaparsak su kıvamını ayarlamakta zorlanırsınız ama ben e, kuru fasulye olsun, nohut olsun, barbunya, yeşil mercimek, bunlar çok fazla sulu yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi e, suyun ölçüsünü göstereceğim. E, fasulyemizin suyunu ilave ettik. Belki size çok fazla suyu e, gelebilir ama ben e, fasulyemiz kaynamaya başladığı andan itibaren ocağın altını kısacağım. E, yavaş yavaş demleme demleme e, fasulyemiz pişecek. Yaklaşık iki saate geçer. Ben o şekilde pişiriyorum. E, tuzunu atacağım sadece. Ağzını kapatıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Dediğim gibi kaynamaya başladığı an ocağın altını kısacağım. Yeşil biberimizi, kırmızı biberimizi, isotumuzu fasulyemizin pişmesine beş dakika kala ilave edeceğiz. Şöyle mutfağımızı bir toparlayalım. Kuru fasulyemiz pişti. Ee, biberlerini ilave edeceğim. Bir beş dakika daha yaklaşık biberlerle pişireceğim. Ocaktan alacağım. Şimdi kırmızı biberini ilave ettim. Şöyle yeşil biberini ilave ediyorum. Bir de isot.
Çok fazla dediğim gibi en fazla beş dakika, çok fazla değil. Yoksa biberlerimiz canlı durmaz kuru fasulyenin içinde. Şöyle kapağını kapatıyorum. Fasulyemizi e, biberlerle beraber yaklaşık beş dakika pişirdik arkadaşlar. Ocağın altını kapatıyorum. Fasulyemizi kenara alıyorum. Fasulyemiz pişti. Bu akşam iftar için kuru fasulyemiz hazır. Eğer sarı biber olmuş olsaydı e, fasulyemiz daha renkli olurdu.
Aşçıbaşı. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Aleykümselam Çarkçıbaşı, hoş geldin.
Mis gibi kokular geliyor vallahi. Bu akşam ne yemeğimiz var?
Bu akşam e, ezogelin çorbası, kuru fasulye pilav, yoğurt. Klasik, bu akşam klasik yemek yapıyoruz.
Oo. Allah razı olsun ya maşallah.
Çarkçıbaşım geminin çarkçıbaşısı Yüksel Çarkçıbaşı. Daha önce de çalıştık beraber. Benim için değerli bir çarkçıbaşımdır.
Ya Allah razı olsun. Aşçıbaşımızdan da Allah razı olsun. Bizi mükemmel doyurdu.
Evet, Ramazan hem sahurumuz hem de iftarımız gerçekten güzel geçiyor.
Teşekkür ederiz.
Gemi kadromuz da güzel.
Ben aş- a- ma- masaya doğru gideyim. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Afiyet olsun Çarkçıbaşım, görüşürüz.
Sağ olasın.
Yok, çorbayı bırakın, yoğurtla çorbayı masaya bırakın.
Tamam.
Gelince ben vereceğim.
Yasin Coin. Ne haber canım?
Efendim Şerafettin abicim. İki ay borsa yok.
Bak koydu, kaselere koydu.
Politik faiz yüzde yirmi bir. İki ay borsa yok. Kapattım borsayı.
Yorganlara koymuşum şimdi yetmiyor diye.
Abi oruçtan oluyor.
Şerafettin, sen zabitlere çorbayı verecek misin?
Ha tamam. Aynen götürüyorum. Şu an e, onların çorbasını vereceğiz.
Çok sakin arkadaşlar ama ilerleyen saatlerde bilemem. Fazla Şerafettin'e güvenemiyorum bu konuda.
Ya mavi görmek lazım.
Her an kızabilir Şerafettin.
Mehmet gelsene.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Masa kalabalık oluyor. Ben yemeği sonra alsam olur değil mi?
Tamam.
Sen istediğin saat alabilirsin yani. Sıkıntı yok.
Evet bey, nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Ha, çorbaları vereyim. Kaç? Altı kişi var. Altıda yoğurt alacağız.
Alabilir miyim ben?
Tamam. Gemimizde iki tane berber var. Bir tanesi Mehmet, bir tanesi Turgay Usta. Şanslıyız.
Ben tutayım mı?
<laughs> Çorba aldın mı?
Tutayım mı ben?
Evet sevgili dostlarım, bir akşam yemeğimiz bitti. İftarımızı yaptık. Tekrar farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.